Kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı, yaralılarımıza da acil şifalar dileyerek üzücü bir gündem ve programa başlıyoruz. Konuklarımız, aslında gündemimiz çok sıcaktı. Son günlerde bomba etkisi yaratan yeni doğan bebek çetesiyle ilgili, yeni doğan bebek katilleriyle ilgili gün geçmiyor ki yeni bir haber, yeni bir ihbar, yeni bir canımızı yakan haber gündemimiz oluşmasın. Konuklarımız hukukçu Gönül Argüngör, hoş geldiniz avukat hanım.
Çok teşekkür ederim.
Doktor pedagog Emrah Şenbabaoğlu, hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, hemen Gönül Hanım'la başlamak istiyorum. Bu arada Narin'le ilgili hemen kısacık bir değinme gündemimiz var. Dün Narin'in iddianamesi hazırlandı ve şüphelilerle ilgili 4 tutuklama kararı çıktı ve müebbet istendi. Narin'in bile isteye öldürüldüğü ve bu ölüme şahit olan 4 aile üyesi, 3 aile üyesi ve bir komşunun olduğu da ispatlandı ve bir çocuk cinayeti. Bunun adı henüz konuk değil. Bu Narin neden öldürüldü bilmiyoruz. Ama gündemimizde de son 24 saatte gelişen bir bilgi akışı olduğu için de değerlendirmek istedim. Hemen avukat hanım isterseniz bununla ilgili kısacık bir yorumunuzu alayım Narin'le ilgili.
Öncelikle ben de tekrar iyi akşamlar diliyorum ve Ankara'daki patlamadan dolayı sizinle aynı dilekleri iletiyorum. Gün geçmiyor ki canımızı yakan olaylarla karşılaşmayalım. Biz her türlü terör mücadelesinde devletimizin yanında olduğumuzu belirterek ölenlere rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Efendim evet, Narin olayı diye bahsettiğimiz kamuoyuna da uzun zamandır tartışılan, görüşülen ama hem hukukçu kimliğimle hem de bir anne olarak, iki tane kız evladının da annesi olarak da içimizin acısını anlatmak, yani kelimeler gerçekten yetersiz kalıyor. Evet, bir yandan profesyonel davranıp hukukçu kimliğiyle izah etmek gerekiyor ama neresinden başlasak, neresinden bitirsek mümkün değil. Çünkü olayın içerisinde fail olarak, sanık olarak